Sürekli kalite Erişyem'in sunduğu Doğadan Sofraya başlıyor.
Evet değerli Doğadan Sofraya izleyenleri, mis gibi temiz havada, oksijen diyarında yolumuza devam ediyoruz. Dostluğun, sevginin, kardeşliğin ilçesi Korgan'dayız. Şimdi yolumuza birlikte devam ediyoruz. Orta Karadeniz bölgesinde Ordu iline bağlı bir ilçe olan Korgan, kuzeyinde Fatsa, güneydoğusunda Aybastı, güneybatısında Niksar, kuzeybatısında Kumru ilçeleriyle çevrilidir. Ordu ilinin iç kesiminde yer alan Korgan topraklarını Canik Dağları'nın uzantılarından Eğrikır Dağı engebelendirir. Dağ ve tepelerden oluşan ilçe topraklarındaki dağların yüksekliği 2000 metreye ulaşıyor. Bu engebelerin dışında düz alan yok denilecek kadar az. Düzlük alanlar da yaylalardan ibaret. Bu yaylaların başlıcaları Turnalık, Göltepesi, Kabaduzla, Karagücük, Korgan Obası, Tepe Alan ve Kürtünlü yaylalarıdır. İlçe topraklarını Fizme Deresi ile Keşdere sulamaktadır. İlçe ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalı. Yetiştirilen başlıca tarımsal ürünler fındık, patates ve mısır. Az miktarda da arpa, buğday, fasulye yetiştiriliyor. Bunun yanında sebze ve meyve de yetiştirilmekte. Hayvancılık son yıllarda gelişme göstermiş. Koyun ve sığır yetiştiriliyor. Ayrıca arıcılık da yapılıyor. İlçeye 25 kilometre uzaklıkta olan Korgan Yaylası çok güzel obaları ile ünlü. Burada her yıl yayla şenlikleri yapılıyor. Karadeniz bölgesinin değişik yerlerinden gelenlerle binlerce kişinin katılımı sağlanarak yapılan yayla şenlikleri her geçen yıl daha da çeşitlenmekte ve zenginleşmekte. Burada mis gibi doğasıyla İteniçi Ormanı piknik alanı olarak kullanılıyor. Korgan halkının başlıca gelir kaynağı fındık. Fakat son zamanlarda hayvansal gıdalar bakımından arıcılık faaliyetleri gelişmiş, yerel sermaye girişimleriyle kurulan süt fabrikalarında da peynir üretimi artmış ve bu doğal yöresel lezzet tüm yurda yayılmaya çoktan başlamış.
Karadeniz'e özgü dünyanın en lezzetli sütlerinden elde edilen ürünler yayladan ve köylerden toplanarak süt ürünleri tesisine gidiyor. Korgan'daki bu gelişme yöre halkının ekonomisine önemli bir katkı sağlıyor. Gelin şimdi dilerseniz hep beraber bu yayla ve köylerden toplanan doğal sütlerden nasıl kaşar peyniri yapıldığına tanıklık edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi köylerden gelen toplanılan sütler burada tartılıyor. Tartıldıktan sonra da soğutma tankına geçiyor. Değerli Doğadan Sofraya izleyenleri, şimdi tesisimizde yanımızda ustamızla birlikte sizlere bunu anlatalım istedik. Derya Işıklı burada usta. Ondan dinleyelim. Şimdi buraya sütler tartıldı. Köyden gelen toplanan sütler tartıldı.
Evet.
Soğutma tankına geçildi. Burada ne oluyor?
Burada sütleri dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra soğutma yapıyoruz, dinlendiriyoruz ve içeriye proses tankına alıyoruz. Peynir yapılmak üzere proses tankına alıyoruz.
Orada kaşar peynir mi yapılıyor içeride?
Orada kaşar peynir yapıyoruz.
Beyaz peynir.
Beyaz peynir farklı. Ayırıyoruz burada beyaz peynir.
O ayrılıyor.
Evet, ayrılıyor.
Tamam, şimdi süt burada dinleniyor.
Evet.
Ne kadar süre dinlenecek?
1 saat, 1,5 saat civarlarında dinlendiriyoruz soğutma aşamasında. Ondan sonra proses tankımızı alıyoruz içeriye.
Yani burada soğuyor süt, soğuyarak dinlenmiş oluyor.
Evet, evet, soğutuyoruz.
Tamam, biz de o zaman beraberce şimdi içeriye geçelim. İçeride ne oluyor onları da bir görelim. Şimdi Derya Ustam, şimdi dinlendikten sonra, soğutma işlemi olduktan sonra buraya geldik. Bir sonraki aşama burası.
Sütlerimiz, evet, buraya peynir olmak için buraya sütlerimiz geliyor. Birinci prosesimiz, ikinci prosesimiz, üçüncü prosesimiz. Burada sütlerimiz ısıtılaraktan mayalanıp, mayalama bekleme, yani mayaya getirme kazanları bunlar. Mayalanmaya.
Mayalanacak olmuş hali.
Evet. Olgunlaştıktan sonra buradan alacağız yani. Sırayla bunlardan sütle doldurup mayalama ünitesi yani.
Şu anda içlerinde kaşar mı yapılıyor?
Evet, şu an kaşar yapılıyor. Birinci prosesimizde kaşar şu an mayaya gelmesini bekliyoruz. İkinci kazanımızda süt dolup ısıtılıp mayalanacak durumda şu an.
Derya Bey, şimdi ustam burada ne oluyor?
Şimdi burada sütümüzü aldık proses tankımıza.
Evet.
Bu sütü 33 derece ısıtıp mayalayacağız burada. Mayaladıktan sonra 45 dakika civarlarında bekleteceğiz mayalama süresinde.
Evet.
Ondan sonra peynirimizi kıracağız.
Kıracağız.
Evet.
Nasıl kırıyoruz?
Şu anki dönem bıçaklar şeklinde ve küçük atıyorum mısır tanesi haline getireceğiz peynirimizi.
Anladım.
Teleme yapacağız yani peynirimizi.
Evet, keleme deniliyor ona.
Evet, teleme deniliyor.
Buradan sonra
Buradan sonra şu hale almış olacak.
şu diğer tanka geçiyoruz.
Evet, diğer.
Diğer tanka bir dönelim. Biraz daha burada süt rengi, burada biraz daha kaşar rengine doğru gitmiş.
Evet, şu an kaşar teleme elde ettik yani sütten kaşar telemesi elde ettik. Burada mayaya gelmesini bekliyoruz.
Ne kadar sürecek onun mayaya gelmesi?
Bunun mayaya gelmesi 1 saat, 1,5 saat civarlarında burada suda dönmesi gerekiyor.
Ha, siz onun kıvamından mı anlıyorsunuz?
Evet, kıvamından
Anladım.
mayaya geldiğini anladığımız zaman bunu alıp buradan suyla peyniri ayıracağız. Suyuyla peynirini ayıracağız. Yani süzme diyoruz biz ona. Tam burada süzeceğiz.
Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi biz programımızın özelliği bu. Doğadan sofraya. Siz bu sütleri yaylalarda yetişen ineklerden toplandı aldı.
Evet, evet, evet.
Bu çok fark ediyor mu? Yani oradaki otla beslenen, yeşillikle beslenen ineğin sütüyle o besi hayvanlarının sütü arasında çok fazla bu kalitesinde fark oluyor mu?
Şimdi bizim buralar çok yeşillik yani. Bizim burada hayvanlar yaz kış bin bir çeşit bitki yani otla besleniyor. Atıyorum işte kekik diyelim, yonca diyelim. Bunlar burada gözün görebildiğin yer yeşillik burada. Hayvan burada kesinlikle doğal besleniyor. Yani peynirimizin sarılığından mesela şu suyun sarılığı, hayvan yeşil yedikçe peynir sararır. Tereyağısı sararır. Yani bu doğaldır yani.
Evet. Bir sonraki aşama ne olacak bundan sonra? Nereye geçiyoruz şimdi?
Şimdi tambur dediğimiz makinamıza geçiyoruz.
Tamam.
Suyuyla peyniri ayıracağız orada.
Şimdi burada ne olacak ustam?
Şimdi peynirimiz proses tankında mayaya geldi. Şimdi burada suyuyla peyniri ayıracağız. Tambur makinamızda yani suyuyla telememizi ayıracağız. Şimdi
Ayırınca ne oluyor?
ayırınca peyniri sudan çıkarıp kurutacağız peyniri.
Anladım. Kaşar peynirini anlatıyorsun.
Kaşar peynirini. Peyniri sudan çıkarıp kurutacağız.
Ondan sonra pişirme ünitemizi alacağız.
Pişirme ünitemize.
Pişirme.
Bir sonraki aşama pişirme ünitesi mi? Şimdi buradan sonra oraya mı geçiyoruz?
Evet. Buradan sonra peynirimizin suyunu attırıp kurutup yani pişirme ünitesine geçeceğiz.
Hı? Tamam, şimdi oraya geçelim. Değerli izleyenler, siz de bizimle aşama aşama bu peynirin en doğal haliyle nasıl yapıldığını izlemek için bizlere tanıklık edin. Buyurun. Şu anda ayrılıyor mu?
Şu an ayrılıyor. Peynirle suyu ayrılıyor şu an.
Ayrılıyor. Bu şu anda o gördüğümüz şeyler, tel tel olanlar,
Peynir, evet, kaşarın ham maddesi.
mısır tanesi gibi olanlar oradan ayrılıyor.
Evet, mısır tanesi.
Sonra kalıp haline gelecek diğer taraf.
Sonra haşlama dediğimiz tuzunu, yani pişirmesini, haşlama, gramajlama hepsi bu aşamadan sonra.
Şimdi buradan sonraki aşamada
Şimdi burada peynirin suyunu attırdıktan sonra haşlama bölümümüze geçiyoruz. Haşlama, gramajlama dediğimiz bölümümüze.
burada ne oluyor? Kaşarlar haşlanıyor.
Burada evet.
Pişiyor mu burada?
Burada 84 derece suda, haşlama suyunda pişirilerekten, haşlanaraktan buradan gramajlama bölümüne geçiyoruz.
Orada gramajlama anladım.
Yani yarım kiloluk, 250'lik, birlik, yani bu şekilde hamurumuzu kalıplarımıza döküyoruz.
Evet. Oradan sonra geçeceği yer neresi? Biz şimdi oraya gidelim.
Oradan sonraki geçeceğimiz bölüm dinlendirme odamız.
Ustam maşallah peynirler şu anda dinleniyor herhalde.
Evet, şu an burada peynirlerimiz dinlenme, kurutma aşamasında. Burada bir gün dinlendikten sonra paketleme bölümüne alıyoruz peynirlerimizi.
Evet, yani bir gün sürüyor dinlenmesi.
Evet, evet. Bir gün, yani 24 saat burada dinlendiriyoruz. Kurutma aşaması oluyor, dinlenme aşaması oluyor peynir.
Şu an sıcak mı bunlar?
Hayır, sıcak değil ama kurutma, yani dışının kuruması gerekiyor peynirimizin.
Anladım, anladım.
Kurutma odası, yani dinlendirme kurutma odamız.
Peki eski kaşarla bunun arasındaki fark ne oluyor? O nasıl?
Eski kaşar tabii ki daha farklı.
Onu nasıl bekletiyorlar o kadar böyle eski haline gelip?
Yapımında mesela daha farklı yani bununla. Bu taze kaşar, bu bugün yaptın, 2 gün 3 gün sonra yiyebiliyorsun yani bu kaşarı. Ama eski kaşar daha da farklı yani. Bu el yoğurmayla yapıldığı için biraz daha tuzunu vererekten onu.
Ha, merak edenlere de onu anlatmış olalım burada.
Evet yani o daha farklı bir şey yani. Eski kaşar farklı bir şey.
Evet, şimdi bu kaşarlar da güzel güzel burada paketlenmeyi bekliyor.
Evet.
Sonra paketlendikten sonra sofralara doğru yol alacak, öyle mi?
Evet, sofralarımıza yol alacak doğal olaraktan. Şimdi burada dinlendirdikten sonra şu an paketleme bölümündeyiz. Şu an peynirlerimiz paketleniyor.
Bunlar yarı 1 kiloluk bunlar.
Evet, bunlar 1 kiloluk kaşar peynirlerimiz. Şu an paketleme aşamasındayız.
Evet, paketleniyor.
Paketlenip,
Bunlar bir gün bekliyor burada. Bir gün bekledikten sonra da paketleme aşamasına geçiyor.
evet, burada paketliyoruz. Evet, paketledikten sonra soğuk hava depolarımızda dinlendiriyoruz.
Sonra
Ondan sonra servise çıkıyoruz.
ondan sonra yola çıkıyor, satılıyor, sofralara doğru yol alıyor.
Evet. Evet, marketlerimize dağıtılıp sofralarımıza geliyor doğal bir şekilde.
Şimdi biz bugün burada kaşar peyniri anlattık.
Evet.
Yani ustamızdan kaşar peyniri dinledik ama burada süt ürünleri olaraktan da başka çeşitler, tereyağı, beyaz peynir hepsi var mı burada?
Evet, evet. Evet.
Hepsi var tabii ki.
Tereyağımız var, lor peynirimiz var. Buraya has, özel, çok güzel köy tipi beyaz peynirimiz var.
Yani yöreye özel bir beyaz peynir, köy tipi beyaz peynir.
Evet, evet, evet. Bu yöreye özel çok güzel köy peynirimiz var. Köy tipi beyaz peynirimiz. Bir de normal bildiğimiz klasik bizim beyaz peynirimiz var.
Bir de evet, şeyde bir de dünyanın en sağlıklı gıdası tereyağı diyorlar ama her tereyağı değil.
Tereyağı.
Bir İrlanda'da herhalde orada olması lazım, orada olan.
Evet. Evet.
Bir de Karadeniz'de, Türkiye'de Karadeniz'de yetiştirilen, üretilen tereyağı dünyanın en sağlıklı gıdasıdır diye bir profesör söylemişti bana.
Evet. Buranın, evet, bu doğru bir şey.
Herhalde doğru bir şeydir.
Doğru bir şey. Buranın tereyağısı. Bu tabii yine de hayvanın yediği ottan dolayı gelen bir şey. Yani burada bin bir çeşit ot yiyor hayvan. Bu da doğal yapıldıktan sonra çok kaliteli bir şekilde. Yani burada tereyağı, biz burada günlük 300-400 kilo tereyağı yapıyoruz. Günlük burada şu an çıkan 300 veya 400 kilo kadar tereyağı çıkıyoruz ve bunu yetiştiremiyoruz.
Yani hem yöre insanı da hem itimat edip hem de buna yoğun bir talep gösteriyor.
Evet. Evet, çok yoğun bir talep oluyor tereyağına.
Derya Ustam, şimdi burası neresi oluyor?
Burası bizim soğuk hava depomuz. Yani peynirlerimiz paketlendikten sonra bu soğuk hava depolarında dinlendiriyoruz.
Dinlendiriyorsunuz. Bu
Dinlendiriyoruz. Peynirimiz soğuduktan sonra, dinlendikten sonra, evet.
şu an paketlenmiş bunlar. Soğumuş yani. Zaten odada burası da soğuk, üşümeye başlıyor.
Evet, şu an dinlenme aşamasında.
<laughs> İnsan girince üşüyor.
Evet, evet, evet.
Buradan sonra ne oluyor?
Buradan sonra sevkiyata başlıyoruz yani, evet.
Yola mı çıkıyor? Sevkiyata başlıyor. Şu anda sürekli bir sirkülasyon oluyor herhalde. Anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet.
Yani dizdiğiniz hemen tekrar arabalara gidiyor.
Dizdiğimiz işte bugün peynirimiz dinlendikten sonra bir gün, iki gün sonra sevkiyata başlıyoruz yani.
Evet, tereyağları da burada henüz etiketlenmemiş ama burada yapılmış.
Evet, yeni taze, evet, paketlenip bunlar da sofralarımıza inecek.
Bunlar da dinleniyor. Çok da güzel görünüyor rengi.
Evet, evet, rengi hayvanların,
Bunlarla yapılan yemeklerin tadına doyum olmaz.
evet, evet.
Derya Ustam, bugün vermiş olduğun bilgiler için sana çok teşekkür ediyoruz. Burada gayet güzel, temiz, hijyenik bir ortamda nasıl yapıldığını, o doğadan sofraya geliş anına kadar nasıl yapıldığını senden dinledik. İzleyicilerimiz adına çok teşekkür ediyorum sana.
Biz teşekkür ederiz. Bize bu şeyi, imkanı verdiğiniz için, kendimizi tanıtmak için biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Muhteşem lezzetlere sahip olan Karadeniz topraklarında halka katkı sağlayacak böyle tesislerin daha da artmasını diliyor ve tesis müdürü Sayın Yüksel Sıltı'dan girişimcilere örnek olması adına bilgiler alıyoruz. Yüksel Bey, bu işletmenin ya da bu tür işletmelerin yöreye katkısı nasıl oluyor? İstihdam ne yönde burada?
Şimdi ben şirket müdürü olaraktan şunu belirtmek istiyorum. 1998 yılında kurulurken ben bir bankacıyım, emekli bir bankacıyım. Kurulurken buranın kurulmasına da ben yardımcı oldum. Ekonomik açıdan, potansiyel açıdan çok yararlı bir olan bir iş. Neden? Türkiye, yani bütün Türkiye'ye satıyorsun malı. Türkiye'den paraları veyahut da çeklerini topluyorsun, Korgan'a getiriyorsun. Ekonomik açısından.
Evet.
Korgan'a bir para getiriyorsun. Bir esnafa ne yapıyorsun burada? Girdi oluyor. Çekini ona veriyorsun. Sütçü köylüye para dağıtıyorsun. 5000 tane müstehsilimiz var.
5000 tane müstahsile her ay 1 trilyon lira para ödüyoruz biz. Bu ne oluyor? Korgan esnafına geliyor.
Hem köylüden de süt alıyorsunuz, yetiştiriciden, üreticiden. Ona da bir şey gelir sağlanıyor.
Onu demek istiyorum. Şimdi 5000 tane müstahsil köylü dediğimiz bu. Şimdi bizim bir de gıda şeyimiz var. Sabahleyin 20 tane arabamızı toplar, yükler, köylünün ayağına kadar her hane hane geçer. Ne oluyor bunun? Tuzunu götürür, şekerini götürür, ekmeğini götürür, yağını götürür. Ondan da ne alacaktır? 5 litre, 10 litre süt alacaktır. Bu yani iki tane hayvan olan bir bayan evinde evini görüyor zaten. Yani ekonomik açıdan çok güzel. İkinci bir boyutu, şu anda 20 tane süt arabam var. 30 kişi de işim çalışıyor. 30 kişi, 50 kişi istihdam ediyoruz.
Evet.
Yani hiçbir şey yapmasan 30 kişi, 50 kişi bir istihdam ediyorsun yani.
Yani böyle bir ilçede de bu şey büyük bir rakam.
Ya büyük bir rakam. Bunların yani ilçemize çoğalmasını istiyoruz biz. Yani
Yani biz de bunun Karadeniz yöresinde çok olmasını istiyoruz. Hem Tarım Türk olarak hem Doğadan Sofraya programı olarak. Bir de en güzeli de şu, mesela tereyağından tutun da bütün o ürünler en sağlıklısını, en lezzetlisini o Karadeniz'deki o otlarla, yaylada yetişen hayvandan alıyorsunuz.
evet.
Burada siz de buna özen gösteriyorsunuz ve tadını doğadan alıyor herkes.
Tabii bizim de sloganımız zaten tadı doğadan, emeği bizden, beğenmesi sizden. Yöremizin yüz hakkı diyoruz.
Evet, bakalım biz İstanbul'dan geldik, daha tadına bakmadık.
Yani.
<laughs> İnşallah beğeniriz.
İnşallah, tabii beğeneceksin inşallah. Biz natürel. Yani toplanan süt, maya, tuz. Bundan oluşan peynir. Başka bir katkı maddesi olmaz, olmayacak da. Şirketimiz 1998 yılında Korgan merkezde kuruldu. 2004 yılında bu tesise taşındı. İşte yöreden 20 Pareköy artı Niksar, Tokat, Aybastı, Kumru yöresi de olmak üzere 30 tane arabamız çalışmakta. Bunların köylerden tek tek toplayıp sabah erken saat 8'de 5, 4-5 gibi kalkar.
Evet, sabah erken saatlerde gidiyor.
8'de fabrikada olmak mecburiyetinde sütlerin. Yazın daha erken olması lazım. Ama kışın tabii pH durumundan 8-10 olabiliyor. Arası olabiliyor. Ama yazın sıcak olduğu için daha erken olmasında yarar görüyoruz. Tek tek toplayıp şirketimize, firmamıza peynir yapmak üzere Getiriyorlar.
Evet, daha sonra o sütler kaşar peyniri oluyor, beyaz peynir ya da tereyağı.
Şimdi biz hepsi oluyor.
Ayran da oluyor mu? Evet, hepsi oluyor.
Biz şu anda ağırlığımız kaşar üzerine.
Hepsi oluyor.
Bunun yanı sıra beyaz peynir yapıyoruz.
Yörenin köy peyniri diyorlar. Yöreye özel bir köy peyniri var diyorlar.
Evet, köy peyniri tipi. Yani köy peyniri tipi dediğimiz onu da yapıyoruz.
Onu çok kullanıyorlar.
O da işte İç Anadolu bölgesi, Sivas, Tokat, Yozgat, o taraflar çok tüketiyor.
Onların damak tadına daha uygun herhalde.
Evet, daha uygun onlar. Bu tarafta 17 ile işte kaşar peyniri imalatı. Kaşarın bütün çeşitleri. İşte dil, kolot, çerkez, eski kaşar, normal işte piknik dediğimiz, birlik dediğimiz tiplerin hepsini yapıyoruz. Ve natürel bir kaşar yapıyoruz.
Evet, kaşar yapımının o püf. Değil mi? Zaten bizim programımızın özelliği de o, doğadan sofraya. Biz de öyle natürel olması, doğadan olması bizim için önemli.
Bizde evet, bizim sadece süt, maya, tuz.
Değil mi?
Ondan o imal edilen kaşar veya beyaz peynir.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum misafirperverliğinizden dolayı, bu sunmuş olduğunuz bu hizmetten dolayı yöre halkı adına da sizlere Tarım Türk TV olarak çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Çekimleriniz böyle bu çiftlerin daha daha çok olsun, yöremizde daha çok izlensin. Hepinize ben saygılar, sevgiler sunuyorum.
Değerli izleyenler, Doğadan Sofraya programında Korsaş Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Ali Hacı İmamoğlu ile birlikteyiz. Öncelikle merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasıl? İyisiniz inşallah efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi böyle bir bizim Doğadan Sofraya programına uygun olarak böyle tadını doğadan alan bir firmanın, bir tesisin olması bizim dikkatimizden kaçmadı tabii ki. Bu proje nasıl oluştu bunu merak ettik bu yörede.
Evet efendim. Öncelikle siz değerli arkadaşlarımıza hoş geldin diyor. Saygılar sunuyorum. İşte biz Korsaş daha önce Korgan'da işte 15 yıl önce çok ortaklı faaliyet göstermiş durumdaymış. Sonra işte maddi durumlar biraz sıkıntıya düşmüş olacak ki sonra bize teklif geldi. Biz de 10 yıl önce burayı işte devraldık. %51 ile başladık. Sonra şu anda işte %95 civarlarında biz buraya sahibiz. İşte memleketimize işte biz Korganlıyız. Daha önce Ünye'de ticaret yapıyorduk. İşte böyle bir şirketin Korgan'da olmasını, var olması için işte geldik, işte beraber kardeşçe işte burayı işte devraldık. Şu anda şükür olsun Milletimize, memleketimize hayırlı olsun diyoruz. Ve en güzel şekilde işte ortak devraldıktan sonra güzel ürünler üretip işte köylüden, vatandaştan sütleri topluyoruz. 4000 hanenin sütünü alıyoruz. İşte milletimize, memleketimize işte iyi ürün, kaliteli ürün üretip işte sofralarına sunuyoruz efendim.
Siz bu riski alırken, bir girişimci olarak bu riski alırken burada insanların ürettiğini, üretim yaptığını, hayvancılıkla uğraştığını biliyordunuz ve bunu değerlendirilir mi diye ya da değerlendirmek için böyle bir riski aldınız ve çok da başarılı bir şekilde devam ediyorsunuz.
Evet, şükür olsun biz burayı aldığımızda bir hayli borçluydu. Şirket zor durumdaydı ama şükür olsun Cenab-ı Hak yardım etti. Biz de elimizden geldiği şekilde var gücümüzle kardeşçe böyle beraber maddi ve manevi bir şekilde gayretle çalıştık. Çalışıyoruz. Daha da ileri götürmeye çalışıyoruz. Memleketimizde böyle bir işte tesisin olmasını, yok olmasını istemedik. Efendime söyleyeyim. Var gücümüzle çalışıp şirketimizi daha da ileri götürmeye devam edeceğiz inşallah.
Yani buradaki Karadeniz'de, Korgan'daki ürünleri Türkiye'nin her yerine dağıtıyorsunuz galiba.
Aşağı yukarı efendim 18, Türkiye'nin 18 vilayetine işte bayilik verdik. İşte bayilik şekilde çalışıyoruz. İşte oralarda Türkiye'nin 18 vilayetinde ürünümüz satılıyor.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz buraya uğradıktan sonra şimdi yine Korgan'ı ve Ordu'yu gezmeye devam edeceğiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Korgan'da yolculuğumuza devam ederken ekip arkadaşlarımın dikkatini bir halı saha çekiyor ve akşam maç yapalım mı diye tartışırken bir yandan da çay molası veriyoruz. Yörede gençler için böyle spor tesislerinin daha da artması ve teşvik edilmesi adına buradaki anları da paylaşmak gerekiyor. Değerli izleyenler, Karadeniz turumuza devam ediyoruz. Burada Ordu Korgan ilçesinde bize eşlik eden, bize burayı gezdiren abimiz Yusuf Akdere yanımızda. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz diyorum güzel Korgan'ımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, sağ olun. Yine geldik buraya. Böyle güzel bir spor tesisi olmuş gençlere yönelik. Bu da çok hoşumuza gitti.
Evet.
Burayı da bir görelim dedik. Daha önce çünkü yoktu. Benim bildiğim eski zamanlarda yoktu. Ve güzel bir şey olmuş.
Yoktu.
Böyle güzel bir spor tesisi gençler için iyi olmuş. Sağ olun.
Biz gençleri çok seviyoruz öncelikle. Onlara hizmet bizim için birinci kutsal vazife. Bu güzellikler hem Korgan'ımız hem gençlerimiz adına bizi de onurlandırıyor. Gençlerimiz böyle değerli, değerli bir yer bulduğu zaman, vakitlerini burada geçirdikleri zaman Kötü yerlerden kaçtıkları zaman biz bunlardan onur duyuyoruz. Onun için her zaman gençlerin yanınızdayız. Her zaman hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet, akşama biz de bir maç yapacağız ekipte ama ben biraz rahatsızım. O yüzden oynayamayacağım. <laughs> İzleriz artık beraber.
Başım üstüne, başım üstüne.
Evet.
Her zaman kapımız açık. Gelin buyurun. Ekibinizle birlikte ağırlamaya hazırız.
Bugün Korgan'ın gerek içinde gerek çevresinde güzel yerler gördük. Çok güzel manzaralar vardı. Yine beraber dolaştık. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Biz misafirlerimizi her zaman bekliyoruz. Ağırlamaktan her zaman onur duyarız. Vaktiniz olduğu sürece, yolunuz düştüğü sürece her zaman buyurun, gelin beklerim.
Evet değerli izleyenler, şimdi halı sahamızı da gördük. Korgan'ın gençleri gerçekten çok şanslı. Böyle rahat, temiz ve güvenilir bir ortamda spor faaliyetlerini gerçekleştirebiliyorlar. Çaylarımız da geldi. Biz de şimdi çay molasını verdikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Yeşile ve mis gibi doğasına doyamadan ayrıldığımız bu güzel ilçe Korgan'a veda ederken ormanlar arasından geçen yemyeşil yollardan Çatalpınar'a doğru yolculuğumuza devam edeceğiz.
Anamıza da bir iki soru soralım.
Sen bu kaldırı niçin topluyorsun? Şimdi hamur açıldı mı?
Aha, açıldı.
Bayağı da büyük oldu. Bu dövüş horozu mu?
Evet.
Vallahi yandım.
Çok iyiymiş.
Sürekli kalite Erişyem'in sunduğu Doğadan Sofraya devam edecek.